Bu çeliği ateşten çıkarıp suya ya da yağa batırmakla olmuyor bu iş. Yani ben bunu sadece eğitimini üç sene aldım. Sırt kalınlığı yedi milim civarında ama öyle bir işçilik yapılmış ki yani bunu yapan usta şu anda çok azdır. yedi milimden aşağı doğru içine oluklar açarak çeliği aynı zamanda hafifletmiş. E, ismim Şanlı Bıçak. Facebook ve Instagram kullanıyorum. Şanlı Bıçak diye yazarlarsa bana ulaşabilirler. E, kıl alır keskinlikteyken çiviyi kesebildiği için ustanın yaptığı işçiliğe ruhunu katması.
Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Cengiz kardeşim beni misafir etmişti. Onu sizinle paylaşmıştım. Şimdi de Cengiz kardeşimin atölyesine geldik. Tamamen el yapımı, A'dan Z'ye el yapımı olan bıçak yapımlarını göreceğiz. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Evet Cengiz kardeşim, öncelikle kanalıma hoş geldin. Biz de sana hoş geldik.
Hoş bulduk abi. Siz de hoş geldiniz tekrar. Ee, baş tacısınız. Şeref verdiniz.
Allah razı olsun kardeşim.
Ee, var olun abi. Teşekkür ederim. Ee,
Evet Cengiz kardeşim, ilk olarak bu mesleğe nasıl atıldığınla alakalı başlayabiliriz.
hı hı, tabii ki de. Ee, aslında ben çocukluğumdan beri abi e, bıçak işlerini çok seviyordum. Çok merakım vardı aşırı derecede. E, hatta bununla ilgili ailemden işte biraz hani sıkıntılar falan da yaşadığım olmuştu. Özellikle bir abim istemiyordu bıçaklarla ilgilenmemi falan. Daha sonra tabii e, arkadaşlara falan e, satın alıp hediye ettim. Daha sonra işte içimize sığmadı, bir şeyler yapalım dedik. Yapmaya başladık el yordamıyla. Ondan sonra da geliştirdik. Bir atölye kurmaya karar verdim. E, bu şekilde abi devam ediyoruz şimdi.
Çok güzel. Bıçakların da oldukça mükemmel gördüğüm kadarıyla.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Çok da keskin.
Var olasın abi.
Zaten paylaşımlarından ben biliyorum da takipçilerim bilmiyor. İnşallah bundan sonra da takip edeceklerdir.
Sağ olsunlar.
Tabii bıçağa sevgisi olan olanlar takip edecektir.
Hı hı. Evet.
Bu da mükemmel bir el yapımı kılıç.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim abi.
O tarihi kılıcı zaten birazdan göstereceğiz. O tarihi kılıç en çok ilgimi çeken kılıç olmuştu.
Evet, benim de öyle. Hı hı. Evet.
Böyle bir video çekip siz değerli takipçilerimizle paylaşmaya karar verdik. Tabii bu ayarlanmış, hesaplanmış bir şey değil arkadaşlar. Cengiz kardeşim gerçekten yüreği güzel bir kardeşim.
Çok teşekkürler.
İrtibat, Allah razı olsun kardeşim.
Hürmet ederim abi.
Daha önce irtibata geçmiştik. YouTube aracılığıyla bizi misafir edince ben de kendimce düşündüm. Dedim bir video çekeriz. Bunu da paylaşırız diye düşündüm.
Gerçekten de bıçak sevgisi olanlara, tarihi eser sevgisi olanlara, el becerisine hevesli olanlara yönelik bu videomuz. Biliyorsunuz ben de tarihi ve eski yapıları çok seviyorum. O nedenle bir video çekme gereği duyduk.
Onun da sapı eksik.
Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bu Cengiz kardeşimin bana hediye etmiş olduğu bıçak. Bunu Instagram hesabımda paylaşmıştım. Üzerinde ismim soy ismim yazıyor. Rabbime çok şükür Cengiz kardeşimle de tanışma fırsatı bulduk. Cengiz kardeşim, bunlar ne bıçağı?
Bunlar kolye bıçakları abi. Kolyede e, kolye olarak kullanılabiliyor.
Evet, bunlar yine çok güzel el yapımı. Bunların bütün üretimi sana mı ait?
Evet. Tabii ki de tamamen. Yani ham maddeden bıçağa e, bana ait abi.
Kamalarımız var böyle çok güzel.
Yani şöyle koltuk altı kama. E, bu yine dövme bir bovye dediğimiz modelde bir e, doğa bıçağı. Aynı zamanda kasatür olarak kullanılıyor. Bu yine çift ağızlı, kabzesi yaklaşık altmış parça olan bir özel bir bıçağımız.
Cengiz kardeşim, benim en çok ilgimi çeken bu tarihi kılıç oldu.
Hı hı.
O kılıç hakkında da takipçilerimizi bilgilendirirsen seviniriz.
Tabii şöyle göstereyim.
Bunu şöyle iliştireyim.
Tabii ki. Bu e, on sekizinci yüzyıla ait Osmanlı süvari kılıcı. Bu benim elime geçtiğinde e, kondisyonu çok iyi değildi. Bunun kabzesini ben tamir ettim bir nebze. Yani aslında doğal görüntüsünü, orijinalliğini bozmadan tamir ettim. E, buradan bu tarafı da şöyle kameraya yaklaştırın isterseniz. Şurada şöyle göstereyim. Şurada gülümseyen bir güneş var. Burada bir takım e, işlemeler var. Yine gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada da güneş, şurada yıldız gibi.
Göremiyorsam masanın üzerinde daha net,
Tabii şuradan da gösterebiliriz. Şöyle.
özellikle o işaretleri çekersen.
Evet, burası gülümseyen güneş. Yine altındaki bir takım işlemeler. İşte bu elime geçtikten sonra bunun e, tarihi değeri bozulmayacak şekilde biraz revize ettim.
İşçiliğin de gerçekten çok güzel. Ki güzel düzeltmişsin.
Çok teşekkürler, sağ olasın abi.
Ayrıca sapında bu geyik boynuzu sanırım burası.
Hı hı, evet. Devamı da koç boynuzu.
Koç boynuzu.
Hı hı.
Mükemmel bir işçilik.
Teşekkür ederim, sağ olasın abi.
E zaten sen de biliyorsundur ben tarihi çok seviyorum.
<laughs> Öyle abi.
Bu da tarihi bir kılıç.
Hay hay.
E sen içeride bana bahsettin ama bu bir de ben arkadaşlara söyleyeyim.
Hı hı.
Oldukça hafif bir kılıç.
Evet, sırt kalınlığı özellikle, çok özür dilerim lafını böldüm abi. Sırt kalınlığı e, yedi milim civarında ama öyle bir işçilik yapılmış ki yani bunu yapan usta şu anda çok azdır. yedi milimden aşağı doğru içine oluklar açarak çeliği aynı zamanda hafifletmiş. Dolayısıyla çok harika bir şey olmuş yani.
Oluk, oluk yöntemiyle hafifletmiş değil mi?
Evet, olukla hafifletilmiş.
Hmm.
Evet, hem döverek inceltilmiş hem de oluk açılmış. Ee, gerçekten çok harika bir yapı yani.
Yani ne kadar süper, mükemmel bir işçilik. Eskiden böyle demiri inceltme şeyleri de yoktu.
Hı hı. Yani aynen öyle.
Aletler, takımlar. Zaten takım yapar, el övünür derler.
Evet, hay hay.
Gerçekten mükemmel bir işçilik.
Yani gerçekten ben de gördüğümde çok şaşırmıştım. Hani ben de bu işi yaptığım için eee, o zamanki imkanlarla gerçekten şu anda bile yapılması çok zor olan bir şeyi yapmışlar yani. Ve bunu hep yapıyorlarmış.
He.
Çok güzel.
Peki bu kanalların kan yolu diye biliyor, biliniyor halk dilinde. Onunla alakası var mı?
Aslında şöyle, eee, bu kanalların birinci amacı eee, bıçağı ya da kılıcı hafifletmektir.
Hmm.
İkinci amacı da eee, yani söylememiz uygun olur mu bilmiyorum da eee, o zamanki savaşlar için söyleyelim. Eee, rakibe saplandığında geri çekilirken vakum olmaması için, yani vakumlayıp içeride kalmaması için.
Hmm.
Ama birinci önceliği bıçağı ya da kılı, kılıcı eee, hafifletmek.
Evet, aynı zamanda da kan yolu açarak vakumu engellemek.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Cengiz kardeşim, ne kadar zaman oldu bu işe başlayalı?
Yani yaklaşık e, on yıldır düzenli olarak çalışıyorum. Onun öncesinde de çocukluğumdan beri merak işte içimize sığmadı.
Ee,
El yordamıyla yapmaya başladık. İşte insanlara, arkadaşlarımıza hediye etmeye başladık. Daha sonra da devam ettik yani.
tabii bu zevkle, aşkla yapılan bir iş. Yani bütün mesleklerde böyledir aslında.
Kesinlikle.
Bir işi severek yapmıyorsan o işi yapmayacaksın.
Hı hı. Aynen de öyle. Ee, ben aslında çok sabırsız bir insandım. Ama bu işi yapmaya devam ettikçe çok sabırlı oldum. Çünkü sabır, e, sabretmeden yaptığım işlerde şurada duvarlara falan astığım örnekleri var aslında.
Hı hı.
E, işte kırılmalar falan bir takım şeyler oluyordu.
Ha.
Dolayısıyla sabırla yavaş yavaş işte yapıp devam ettik çok şükür <laughs> abi.
Hı hı. Şimdi çeliği alıyorsun, bütün işlemini kendin yapıyorsun, doğru mu?
Tabii ham madde olarak alıyoruz. Şöyle yurt dışından e, benim bütün malzemelerim Almanya'dan geliyor. E, Almanya'dan büyük toptancılar alıyor. Biz de onlardan alıyoruz. E, dolayısıyla kullandığım malzemelerin, çeliklerin, işte zımparaların falan tamamı Alman malı.
E, ham madde olarak bana gelir. Ben onları müşterilerin isteği doğrultusunda yaparım, işlerim yani.
Şimdi içeride de bana bahsettin kısaca da burada da bahsetmeni tavsiye ederim.
Hı hı. Hı hı.
Bu tamamen el yapımı olmasına özen gösteriyorsun. Bu fabrikasyon yapılan bıçaklara fazla itibar etmiyorsun.
Tabii şöyle, e, şimdi hani içeride de konuştuk ya abi, e, ustanın yaptığı işçiliğe ruhunu katması. Yani e, nasıl söyleyeyim, biz el yapımı e, bir bıçakta mesela simetri aranmaz. Aranır da çok aranmaz. Yani mesela şu bıçağı ben elle yaptım. Tamamen e, el kararı, göz kararı yaptım.
Hmm.
Şimdi bu e, yapan ustalarımıza da tabii saygı duyuyorum da işte kimi usta mesela bir e, bir yere sabitleyip ağız açar ama ben ondan yana değilim. Ben makinamı açar, otururum önüne, ağzı açarım böyle el kararı, göz kararı. O şekilde çalışırım. Yani e, tabii ki de asimetrik olan bazı yerleri olacaktır ama bunun yani el yapımı olduğunu gösteriyor bunlar.
Hmm. Tabii o şart.
Tabii ki de.
Ben, ben, ben de biliyorsunuzdur bıçağı seviyorum.
Tabii tabii yani.
Çocukluğumdan beri çok hevesliyim. Bazı kendi yapımlarım da var. Fakat şeye bakıyorum, bu ağız açmaya hiçbir kusur göremiyorum. Elle açılmasına rağmen gerçekten mükemmel bir işçilik.
Hı hı. Çok teşekkürler, sağ olun.
Bunu tabii bilen bilir. Ben de kendimce hevesli olduğum için bunu görebiliyorum. Ayrıca ben de bir usta olduğum için çelik sektöründe tabii tabii.
Hı hı. Tabii bunlar usta gözüyle görülür. Az önce bahsettik ama asimetrik. O asimetriyi sadece senin gibi işi bilen abilerimiz bilir yani. Tabii ki.
El yapımı olduğunu gösteren bir şeyler olmalı. Yani bir işaretler olmalı bence de.
Tabii. Hı hı. Mesela abi şuradan göstereyim şöyle. Şuradaki siyahlığı mesela normalde çok kolay bir şeydir ama ben almam. Isıl işlemden kalan tortu üzerinde gözüksün derim.
Hmm.
Yani müşteri bilsin bu elle yapıldı, ısıl işlem yapıldı, tabii çifte su verildi gibi.
Hmm. El yapımı oldu belli olsun.
Evet.
Dövme çeliklerden bir şey yapıyor musun? Mesela araba makası gibi.
Ee, tabii ki de şöyle, bu bıçağımızı mesela bunu yaklaşık bir buçuk sene kadar oldu herhalde, bir buçuk sene civarında. Bunu e, bir beden eğitimi öğretmeni arkadaşımıza yaptım. Doğaya gideceğini söyledi. Üzerinde oluk tırtır bir şey istemiyorum dedi. Sadece çok sağlam olsun dedi. E, ben de biraz sonra deneriz, hatta isterseniz videosunu da çekeriz.
Tabii. Hı hı.
Şu anda kıl alıyor mesela. E, aynı zamanda e, çiviyi kesebiliyoruz bununla.
Hmm.
Dövme yaptığım için tabii ki de. Şu Rikosa'da ağzının açıldığı yerde santimetre karesinde iki yüz adet çekiç darbesi var abi.
Deneyebilirim değil mi?
Tabii ki abi. <laughs>
Yaklaştırabilir misin? Arkadaşlar kolum gergin olmadığı halde bakın.
Kılları umarım görebiliyorsunuzdur. Aslında gergin olan kısımda biliyorsunuz tıraş olurken bile yanaklarınızı gerdirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Gergin olmayan kolumdaki kılı bile kesti.
Gidiyor musun baba?
Gerçekten mükemmel bir işçilik.
Dede. Dede gidiyor musun?
Çeliğinin çok güzel olduğundan da kaynaklanıyor.
Çok teşekkür ederim abi.
Dede.
Cengiz kardeşimin de mükemmel işçiliğinden kaynaklanıyor tabii ki bunlar.
Dede gidiyor musun?
Birçok bıçak çeşitleri var. Zaten ben uzun zamandır birbirimizi takip ediyoruz. Ben paylaşımlarında da görüyordum. Kağıt vesaire gibi çok ince kesilmesi zor olan maddeleri keserken.
Hı hı.
Böyle bıçak çeşitleri başka neler var? Şunu ilgimi çekti. Bu çok eski bir çekiç galiba.
Evet, bu e, aslında benim atölyemdeki her şeyin e, bir hikayesi var.
Anısı var.
Her malzemenin bir hikayesi var. Ben bunu bir tedarikçi arkadaşımız var. Bu arkadaşımız yurt dışına falan gidiyor. Oradan işte bir takım eşyalar falan bir şeyler getiriyor. Bizim sektörde buna makinist çekici ya da perçin çekici derler.
Hmm.
E, işte bunu kendisine sordum. Çok sordum. Ama kendisinde olmadığını, bulamadığını söyledi. Bir beş altı ay kadar bekledim. Ondan sonra bir gün e, bahçede çalışan birilerine rastladım. Yardım etmek amacıyla bir konuda yardıma ihtiyaçları vardı. Gittim. Yardımcı oldum. Sonra bunu gördüm. Bunu ne yapıyorsunuz abi dedim. Çekiç olarak kullanıyoruz dediler. Ben de size bir çekiç vereyim ama bunu bana verin dedim. Bu sizin elinizde kıymetsiz, benim elimde çok kıymetli dedim.
<laughs> Tabii tabii altının değerini sarraf bilir.
Aynen öyle. Yani bunu da öyle bulmuş olduk. Nasip kısmet işte. <laughs>
Demek çocukluktan beri bu el sanatlarına bir ilgin var ki bu sende kaynaklanmış bu sevgi.
Evet. Evet abi, e, yani çocukluğumdan beri kendimi bildim bileli. Hatta e, benim şu an öğretmen olan bir abim var. Tuncay isminde, Tuncay Kocaman. Ondan çok fırça yemişimdir. O benim hep okumamı istiyordu ama ben bıçak falan bir şeylerle uğraşıyordum sürekli.
He. Hı hı.
Yani e, çocukluğumdan beri vardı bu işin sevgisi tabii.
Evet.
Hı hı.
Bu takım çok dikkatimi çekti. Ben bunu hiç görmemiştim daha önce.
Hı hı.
Oldukça kullanışlı bir işkence.
Evet.
E sen de bu tür şeyleri sevdiğin belli zaten.
<laughs> Aynen abi.
Kaç tane? iki, dört, altı tane.
Altı evet. Hı hı.
altı tane işkence.
E, şimdi abi bunları biz e, şeyde kullanıyoruz. E, kabze birleştirmede kullanıyoruz.
Hmm.
E, bunları bir arkadaştan e, görmüştüm. Şöyle bunların tarihi çok eski yani kırk belki de daha fazla sene önce Almanya ikiye bölük durumdayken e, bunlar üretilmiş bir malzeme. Ben gördüğümde sıfırdı bunlar, daha hiç kullanılmamıştı. E, çok da sağlamdır yani baya baya sağlamlar.
Oldukça sağlam ve ilgimi de çekti.
Evet. Hı hı. Ya o zaman sağ olsun.
Ayarlı pensenin işkence hali.
Aynen de öyle. Hı hı. Bayağı bir açıyor.
Çok güzel.
yirmi beş santim falan açılıyor.
Hı hı.
E, çok da işimi gördü yani atölyede. Görüyor da hala.
Gerçekten mükemmel aletler.
Çok teşekkürler, sağ olasın abi.
Kendi el yordamıyla yaptığı oldukça çok bıçaklar var. Kılıçlar var arkadaşlar. Tabii en çok dikkatimi çeken bu tarihi kılıç oldu.
Evet.
O tarihi kılıcı da çekebilir miyiz? O tarihi mi, el yapımı mı?
Bunlar benim kendi yapımlarım abi. Ee, yok, e, tamamı benim el yapımı ürünlerim abi.
Eski bir ürüne benziyor da.
Kendim yapıyorum bunları da. Osmanlı Yalmanlı kılıcı ya da Fatih Sultan Mehmet kılıcı e, deniyor bunlar abi. Zaten kılıç yapımında e, bunların dışında bir de Zülfikar yapıyorum yani. Çok çeşidim yok.
Kendi imkanlarınla yaptığın için oldukça güzel bıçaklarım var.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Tabii hepsinin... Peki bunun en önemli şey, bunun dersini, kursunu bir yerlerde gördün mü?
Hı hı. Tabii ki şöyle, e, şimdi e, bizim Malatya'da bir Bakırcılar Çarşısı var abi. Ben çocukluğumdan beri diyorum yani, çocukluğumdan beri işte giderdim Bakırcılar Çarşısı'nda demir döven ustalarımızı izlerdim. Bir gün bir tane abinin dikkatini çekmiş. O arada ben kömür arıyordum. E, tabii ki.
Şunu biraz daha yaklaştırayım.
E, kömür arıyordum abi ben o ara. <clears throat> Kömürü ararken oradan bir esnaf abi işte, o da dövme işi yapıyor. Ne arıyorsun dedi. Ben de kömür aradığımı söyledim. Sonra gittik konuştuk. Bu abinin Hristiyan olduğunu öğrendim ben. Kendisine rica ettim. İşte bana da öğretir misin diye. Hayır olmaz dedi. İşte daha çok ısrar ettim falan, sağ olsun sonunda kabul etti.
Hmm.
Ee, aslında kabul etmemesinin sebebi de onu orada biraz zannedersem dışlayanlar olmuş ama benim için sorun olmayacağını söyledim. Hiç önemli değil dedim.
Tabii tabii din, dil, ırk ayrımı olmamalı.
Kesinlikle hepsi baş tacı. Evet, çok da iyi insanlar sağ olsunlar. Sonra bana işi öğretti sağ olsun.
Allah razı olsun.
Ee, yani sadece üç sene civarında ısıl işlemi öğrendim. Sadece üç sene boyunca ısıl işlemi öğrendim.
Hmm.
Devamında işte atölyede kendimizi geliştirdik. Görsel anlamda bir şeyler yapmaya başladık çok şükür.
Güzel, çok güzel. Oldukça güzel bıçaklarım var maşallah.
Teşekkür ederim abi, var olasın.
Değişik bıçaklardan gösterebilir misin? Şöyle e, çalışmaları daha henüz ham maddesiyken
Değişik bıçak. Hı hı. Tabii. Ee, şöyle bu kesimi bitmiş bir bıçak mesela. Bu da müşterilerimin çok beğendiği e, bir bıçak.
model.
Hatta bir adı da oldu. Tim model diyoruz buna. Ee, şöyle bir şey. Şurada balçağı var. Hatta ben resmini atarım, videoya ekleyebilirsin de abi.
Tabii.
Ee, böyle bir şeyim var abi. Ee, bu da işte belde taşımalık. Şöyle çapraz kılıf yapıp şöyle belde de taşıyabiliyorlar.
Genelde avcılar kullanıyor.
Hı hı. Avcılar kullanıyor. Tabii bunu işte sokakta, çarşıda falan kullanamazsın zaten. Böyle bir modelim var. Ondan sonra başka e, az önce kardeşimin baktığı bir Alpa modelimiz vardı.
Böyle iki tane var burada.
Heh, evet.
Tabii arkadaşlar tamamen el yapımı derken teknolojiden de faydalanmak gerek. Bu bir testere, çelik testere, metal testeresidir. Cengiz kardeşim de düşünmüş, çok sağlam bir çelik olduğu için bunu alarak lazerle kestirip şeklini verip daha sonra işlemesini yapmak üzere bu şekilde de bunu değerlendirmiş. Bir nevi geri dönüşüm. Tabii şuralardan da küçük bıçaklar çıkar.
Evet, tabii.
Buralardan.
Hı hı.
Evet saygıdeğer arkadaşlar, bıçağın ne kadar keskin olduğunu görebiliyorsunuz. Boş pet şişeyi bile kesebilecek kadar keskin. Maşallah maşallah. Evet saygıdeğer arkadaşlar, Cengiz kardeşimin tav yapma yöntemini gördük. Bunu da sanırım Kocaeli'de mi yaptırmıştın?
Kocaeli'de Abdullah Usta'ya yaptırmıştım, sağ olsun.
Kocaeli'de Abdullah Usta'ya yaptırmış. Oldukça da faydasını görmüş. Çok değerli, güzel bir tavlama aleti. Böyle tarihi kerpeten var bakın orada. Çok eski bir kerpeten. O zaten günümüzde kullanılan bir şeydi. Evet, o kerpetenler. Pense. Yukarıdaki kerpeten bakın daha eski. Onu çek. Biraz daha yaklaştır. Hayattan zevk almaya çalışmak gerek. Hayattan zevk al- almak için de bir şeylerle uğraşmak gerek. El sanatlarını öldürmemek adına, mesleğin de yaygınlaşması adına tüm el sanatları bizim için paha biçilmezdir. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun.